Arkadaşlar merhaba. Bugün yeni bir lif modelimiz var. Yeni çıkardım bu modeli. Fıstık yeşiliyle yaptım. Buna fındık çatanağına benzediği için fındıklif adını verdim. Başlayalım. Öncelikle 5 tane zincir çekiyoruz. Bir halka oluşturuyoruz. Şöyle ilk çektiğimiz zincire batıyoruz. Şöyle bir halka oluşturduk. Bir zincir çekiyoruz ve bu halkanın çevresine 5 dolgulu 7 tane fıstık yapıyoruz. 5 dolgulu 7 tane fıstık yapacağız arkadaşlar. Fıstıklar arasında bir zincir çekelim. 5 dolgulu 7 fıstığı bitirdikten sonra sırayı birleştiriyorum. Şu şekilde ve ilmeksiz bir şekilde şu iki fıstığın arasındaki boşluğa geliyoruz. Bir zincir çekiyoruz. O boşluğa 4 dolgulu bir fıstık yapıyoruz. Pardon, burada bir şey kaçırdım herhalde. 2, 3, 4 dolgulu bir fıstık yaptım. 5 zincir çekiyorum. İlmek aldım. Bir sonraki boşluğa 4 dolgulu bir fıstık yapıyorum. Bu sırayı bu şekilde ilerliyoruz. İkinci sıramızda sadece boşlukları doldurduk. Aralarda 5 zincir çektik. Sırayı şöyle tamamlıyoruz. 5 zincir çekip sırayı birleştiriyorum. Ve bir zincir çekip sabitledim. Bulunduğum fıstığın üzerine 3 dolgulu bir fıstık yapıyorum. Sonra bir zincir çekiyorum, ilmek alıyorum. Yine aynı fıstığın üzerine 3 dolgulu bir fıstık yapıyorum.
Peşinden 4 zincir çekiyorum. Şu ortadaki boşluğa ilmeksiz battım. Yine 4 zincir çekiyorum. İlmek aldım. Şu fıstığın üzerine 3 dolgulu bir fıstık yaptım. Bir zincir çektim. Yine aynı noktaya 3 dolgulu bir fıstık yaptım. Evet, üçüncü sıramızı da bu şekilde ilerliyoruz. Evet, üçüncü sıramızı geçtik. Sırayı birleştiriyorum. Şöyle iki fıstığın arasındaki boşluğa ilmeksiz geldim. Bir zincir çektim ve ilmeği uzattım arkadaşlar. Biraz fazla uzatırsak şöyle tuttum 1. Buraya 10 dolgulu bir fıstık yapacağız. 2, 3, 4, 5, 6, 7, pardon 14 dolgulu, 8, 9, 10, 11, 12, 13 ve 14. Şöyle 14 dolgulu bir fıstık yaptık. Şu şekilde hepsini topluyoruz. Şöyle tutup biraz geriden sıkı yaparsak şöyle tamamladık. 4 tane zincir çekiyoruz. 3 ve 4. Şu yandaki boşluğa ilmeksiz battım. 4 tane zincir çektim yine. Şu karşıdaki boşluğa ilmeksiz batıyorum. 4 tane zincir çekiyorum. İlmek aldım. Şu iki fıstığın arasına 14 dolgulu bir fıstık yapalım. Evet, 14 dolgulu fıstığı yaptım. Fıstığı böyle bağlarken sıkarsak sabitledik ve 4 tane zincir çekiyoruz. Evet arkadaşlar, bu dördüncü sıramızda bu şekilde ilerliyor. Dördüncü sırayı geçtikten sonra sırayı birleştiriyoruz. Bakın şu ilk yaptığımız fıstığın tepesine ilmeksiz battım. Sırayı birleştirdim. Şimdi ilmeksiz bir şekilde şu ortaya kadar 1, 2 tane sık iğne yapalım.
Ve 4 tane zincir çekelim. Bir ilmek alalım. Şu ortadaki boşluğa 4 dolgulu bir fıstık yapalım arkadaşlar. Ortadaki boşluğa 4 dolgulu bir fıstık yaptık. Şimdi 4 tane zincir çekiyoruz. Şu yandaki boşluğa ilmeksiz batıyoruz. Yine 4 tane zincir çekiyoruz. Şu fıstığın bu yanındaki boşluğa ilmeksiz batıyoruz. Şöyle yine 4 tane zincir çekip ilmek alıyoruz. Şu ortadaki boşluğa 4 dolgulu bir fıstık yapalım. Evet. Şöyle 5. sıramız bu şekilde ilerliyor. Şu ortadaki boşluğa 4 dolgulu bir fıstık yapacağız. Diğer kısımları şöyle ilmeksiz zincirle geçeceğiz. 3 tane boşluğumuz oluyor fıstıklarımızın arasında. 5. sırayı ilerleyelim. 5. sırayı geçtik. Bakın şöyle ilmeksiz sıraya başladığımız yere geldim. Şu ilmeksiz başladığımızın ilmeğin en sonuna batıyorum. Sırayı birleştiriyorum. Yine ilmeksiz bir şekilde yandaki boşluğun ortasına geliyorum ve 4 tane zincir çekiyorum. Şu fıstığın tepesine 3 dolgulu 2 tane fıstık yapalım. Evet, baştaki fıstığın tepesine 3 dolgulu 2 tane fıstık yaptık. 4 zincir çekiyoruz. Yandaki boşluğa batıyoruz ilmeksiz. 4 zincir daha çekiyoruz. Şu yandaki boşluğa ilmeksiz batıyoruz. 4 zincir daha çekiyoruz. Şu yandaki boşluğa ilmeksiz batıyoruz. 4 zincir çekiyoruz. Bir ilmek alıyoruz. Şuradaki fıstığın tepesine 3 dolgulu 2 tane fıstık yapıyoruz şu şekilde. 6. sıramızda bu şekilde ilerliyor. İki fıstıklar arasında 4 tane boşluk oldu. Sırayı geçelim. Evet, 6. sıranın sonunda, yani başladığım yerdeyim. Şuraya ilmeksiz batıp sırayı birleştiriyorum. Ve ilmeksiz bir şekilde şu ortaya kadar 2 tane sık iğne yapıyorum. Yeni sıraya başlıyorum. 7. sırayı geçiyoruz. 4 zincir çektim. Şu iki fıstığın arasına 14 dolgulu bir fıstık yapalım. 14 dolgulu bir fıstık yaptım. Fıstığı topluyorum.
Şu şekilde. Toplarken şu kısmı ön tarafa atıp arkadan şöyle tutup sıkarsak. Evet arkadaşlar, sabitledim. 4 zincir çekiyorum. Şu yandaki boşluğa ilmeksiz batıyorum. Şuraya kadar yine dörder zincir çekip boşluklara ilmeksiz batalım. Evet, bakın iki fıstık arasındaki boşluk 1, 2, 3, 4, 5 tane oldu. Şu iki fıstığın arasına 14 dolgulu bir fıstık yapalım. Evet, 14 dolgulu fıstığımızı yaptıktan sonra fıstığı toparlıyorum. Bu bizim 7. sıramız arkadaşlar. Dediğim gibi iki fıstık arasında 5 tane boşluk oluşuyor bu sırada. 7. sırayı bu şekilde ilerleyelim. Evet, 7. sıramızın da sonuna geldik. Sırayı yine birleştiriyorum. Ve şu ilk boşluğun ortasına kadar sık iğne ile 2 tane sık iğne yaptım. 4 zincir çekiyoruz. Şu yandaki boşluğa ilmeksiz batıyoruz. 4 zincir çekiyoruz. Şu yandaki boşluğa ilmeksiz batıyoruz. Bakın arkadaşlar, şu alttaki fıstığın ortasını görüyorsunuz. Üstünde bir ve ikinci. Yani bu alttaki fıstık grubuna denk gelecek. 4 zincir çektim. Şuraya, yani hepsi aynı hizada ilerlesin diye 4 dolgulu bir fıstık yapıyorum. Peşinden 4 zincir çekiyorum. Yan taraftaki boşluğa batıyorum. Yine 4 zincir çekiyorum. Yandaki boşluğa batıyorum. Yine 4 zincir çekiyorum. Şu yandaki boşluğa batıyorum. Yine 4 zincir çekiyorum. Şuradaki yandaki boşluğa batıyorum. 4 zincir çekiyorum. Bakın, şu fıstık grubunun hizasına geldim. Buraya 4 dolgulu bir fıstık yapalım.
Sabitledim. Şimdi bakın şu iki fıstık arasında 1, 2, 3, 4, 5 tane boşluk oluştu. 8. sırayı bu şekilde ilerliyoruz. Yani şunun sırasını bozmuyoruz. Bu sırayı ilerleyelim. 8. sıranın sonuna geldik. Sırayı birleştiriyoruz. İlmeksiz bir şekilde yandaki boşluğun ortasına 2 tane sık iğne yaptık. 4 tane zincir çektik. Şu yandaki boşluğa ilmeksiz battım. Yine 4 tane zincir çektim. Şu yandaki boşluğa ilmeksiz battım. Yine 4 tane zincir çektim. Şu fıstığın üzerine 3 dolgulu 2 tane fıstık yapalım. 3 dolgulu 2 fıstık yaptık. Şuraya kadar yine aynı şekilde zincir çekip ilmeksiz, 4 zincir çekip ilmeksiz batalım. Evet, iki fıstık arası, yani şu fıstıkla şu fıstığın arasında şöyle 6 tane boşluk oluşturduk bu sıra. Şu fıstığın üzerine 2 tane 3 dolgulu fıstık yapalım. 8. sıramızda 8 değil 9. sıramızda bu şekilde ilerlesin. 9. sıranın sonuna gelip sırayı birleştiriyorum. İlmeksiz bir şekilde yine 2 tane sık iğne yapıp ilk boşluğun ortasına geliyorum. 4 tane zincir çektim. Şuradaki, yani şu kısımdan bir önceki boşluğa 4 dolgulu bir fıstık yapıyorum. Bakın arkadaşlar, başlangıcı benim gibi devam ederseniz size de aynı yere denk gelecek. 4 tane zincir çektim. Şu yandaki boşluğa ilmeksiz battım. 4 tane zincir çektim. İlmek aldım. Şu iki fıstığın arasına 14 dolgulu bir fıstık yapalım. 14 dolgulu fıstığı yaptım ve birleştiriyorum. Şöyle ön tarafa tutuyorum sıkı yapmak için. Sabitledim ve 4 tane zincir çekiyorum. Şu yandaki boşluğa ilmeksiz battım. 4 tane zincir çektim. İlmek aldım ve şu yandaki boşluğa 4 dolgulu bir fıstık yapalım.
Bakın arkadaşlar, şuraya yanlarında iki boşluk bırakıp yeniden bir fındık modeli başlamış olduk. Sağına ve soluna şöyle ikişer boşluk bıraktık. Şimdi şuraya kadar devam edelim. Bakın diğer fındık modeline 1, 2, 3 tane boşluk oldu. İlmek aldım. Şu yandakine 4 dolgu bir fıstık yapıyorum. Ve yine şuradan şöyle şu şekilde devam ediyoruz. Bakın arkadaşlar, şu büyük modelin modelle aralarında ikişer boşluk var. Diğer modele geçerken arada 3 boşluk olacak. 10. sıramızı bu şekilde ilerleyelim. Evet, 10. sırayı tamamladık. Sırayı birleştiriyorum. Bir sonraki boşluğa ilmeksiz 2 tane sık iğne yaptım. 5 zincir çekiyorum. Şu fıstığın tepesine 3 dolgulu 2 tane fıstık yapalım. Evet, 5 zincir çekiyoruz. Yan taraftaki boşluğa batıyoruz. 5 zincir çekiyoruz. Bir sonraki boşluğa batıyoruz. Şuraya kadar yapalım. Evet arkadaşlar, bu iki fındık modeli arasında 1, 2, 3, 4, 5 tane boşluk bıraktık. Şu fıstığın tepesine 3 dolgulu 2 fıstık yapalım. Evet, 2 fıstığı bitirdik. 5 zincir çekelim. Şu yandaki boşluğa batalım. Peşinden 5 zincir çekelim. Bir ilmek alıp şu boşluğa 4 dolgulu bir fıstık yapalım. Yeni bir fındık modeli başladık işte arkadaşlar. Şunun devamını takip ediyoruz. Şöyle arada iki boşluk kalıyor. Şunu yapacağız. Burayı boş geçiyoruz. Tam şu ortaya yine yeni bir fındık modeli başlıyoruz. 11. sıramızı bu şekilde ilerleyelim. Evet, 11. sırayı bitirdim. Sırayı birleştiriyorum.
Ve şu ilk boşluğun ortasına kadar sık iğne yaptım. 5 tane zincir çekiyorum. Şu iki fıstığın arasına 14 dolgulu bir fıstık yapalım. Evet, 14 dolgulu bir fıstık yaptık. 5 tane zincir çekiyoruz. Yan taraftaki boşluğa ilmeksiz geliyoruz. Şuraya kadar yapalım. Evet, şuraya geldim. 2 fıstık arasında 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane boşluk oldu. Şu iki fıstığın arasına 14 dolgulu bir fıstık yapalım. Evet, 14 dolgulu fıstığı yaptık. Yine 5 tane zincir çekelim. Yan taraftaki boşluğa ilmeksiz batalım. 5 zincir çekelim. Yan taraftaki boşluğa ilmeksiz batalım. 5 zincir çekelim. Ve şu fıstığın tepesine 3 dolgulu 2 fıstık yapalım. Arkadaşlar, evet, 12. sıramız bu şekilde ilerliyor. Bu sırayı bitirelim. Evet, 12. sırayı bitirip birleştiriyoruz. Ve yine ilmeksiz bir şekilde yandaki boşluğun ortasına geliyoruz. 5 zincir çekiyoruz. Ve şuradaki boşluğa ilmeksiz batıyoruz. Arkadaşlar, 13. sıramızda hiçbir örnek başlamıyoruz. Yalnızca şunun üzerine 14 dolgulu bir fıstık yapıyoruz. Şöyle ve şunun buraları hep normal 5 zincir çekip ilmeksiz batarak ilerliyoruz. Bu sırayı bu şekilde bitirelim. Evet arkadaşlar, bu sıramızı da bitirdikten sonra sırayı birleştiriyorum. Sırayı birleştiriyorum. 3 tane ilmeksiz geliyorum. 5 zincir çekip yeni sıraya başlıyorum. Arkadaşlar, şimdi iki sıra hiçbir şey başlamadan boş gideceğiz. Sadece 5 zincir çekip batacağız. İlmeksiz batacağız. 2 sıra hiçbir örnek başlamayacağız. 2 sırayı bitirelim.
Evet arkadaşlar, iki sıra boş geçtikten sonra yeni sıraya başlayalım. Yeni sıramızda yine sıranın başında ilk boşluğun ortasına gelinceye dek ilmeksiz geldik ve 5 tane zincir çektik. Arkadaşlar bu sırada şunu takip edeceğiz. Bakın şurası, şurası ve şurası. Yani sıraya başlarken şöyle birinci boşluk, sonra 5 zincir çekelim. Şöyle bir boşluk, ikinci boşlukta 4 dolgulu bir fıstık yapalım. Yine 5 zincir çekeceğiz. Bakın şuraya yaptık. Sonra şu üçünü atlıyoruz. Şuraya gelinceye kadar yine 5 zincir çekip ilmeksiz batacağız. Aradaki boşluk sayısını ben size söyleyeceğim. Şimdi şuraya gelene kadar öreyim. Evet arkadaşlar, şurada ve şurada 4 dolgulu bir fıstık burada, 4 dolgulu bir fıstık burada. Aradaki boşluk sayımız 13. 13 boşluk bırakıp 4 dolgulu bir fıstık yapacağız. Bu sıramızı böyle ilerliyoruz. Evet arkadaşlar, 16. sıramızı da tamamlayıp bitirdim. Sırayı birleştirdim. Tekrar şu ilk boşluğun ortasına kadar ilmeksiz geleceğiz. 17. sıramızda hiçbir örnek başlamayacağız. Sadece şu fıstıkların tepesine 3 dolgulu 2 fıstık yapıyoruz. Bu sırayı da bu şekilde ilerleyelim. Şöyle altta yaptığımız gibi 3 dolgulu 2 fıstık yapacağız. 17. sırayı bitirelim. Evet arkadaşlar, 17. sırayı tamamladık. 18. sıraya geçiyorum. Şuraya kadar geliyorum. Bunun bu iki fıstığın ortasına 14 dolgulu bir fıstık yapalım. 14 dolgulu fıstığı tamamladık. Şuraya gelinceye kadar, yani şu fındık modelimizin üstüne denk gelecek yere gelinceye kadar gelelim, örelim. Evet, şuraya geldim arkadaşlar. Toplamda 4 tane boşluk oldu. Buraya 4 dolgulu bir fıstık yapıyoruz.
Şu ikisinin arasında 4 tane boşluk var. Şimdi şu kısmı atlayacağız. Şuradaki fıstığın fındık modelimizin tepesine gelinceye kadar öreyim. Aradaki sayıyı söyleyeceğim. Evet, diğer kısma geldim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane boşluk. 7 boşluk bırakıp 4 dolgulu bir fıstık yaptım. Şimdi arkadaşlar 18. sıramızda fındık modelimizden 4 boşluk bırakıyoruz. 4 dolgulu bir fıstık yapıyoruz. 7 boşluk bırakıyoruz. 4 dolgulu bir fıstık yapıyoruz. Sonra 4 boşluk bırakıp buraya 2 fıstığın arasına 14 dolgulu bir fıstık yapıyoruz. 18. sıramız bu şekilde ilerliyor. Evet arkadaşlar, 18. sırayı geçtim. 19. sıranın başındayım. 19. sırada bir şey başlamayacağız. Yalnızca şu yaptığımız fıstıkların tepesine 2 tane 3 dolgulu fıstık yapacağız arkadaşlar. Yine şu yaptığımız gibi, ama burada bir şey başlamıyoruz. Bu da lifimizin son 2 sırası olacak. Dediğim gibi 19. sırada yalnızca bir önceki sırada başladığımız fıstıkların tepesine 3 dolgulu 2 fıstık yapacağız. Evet arkadaşlar, sıramızı geçtik. Son sıramıza geldik. Son sıramızda şöyle bir önceki sırada 2 tane fıstık yapmıştık 3 dolgulu. Bunların üzerine şöyle 14 dolgulu bir fıstık yapıyoruz ve hiçbir şey başlamıyoruz. Kenarlık yapmıyoruz. Dediğim gibi bir önceki sırada yaptığımız fıstıkların iki fıstıkların ortasına 14 dolgulu fıstıkları yapalım ve son sıramızı geçelim. Son sıramızı geçtikten sonra lifimizin son haline bakalım. Evet arkadaşlar, lifimiz tamamlanmıştır. Bu lifimiz normal liflerden büyük. Normal lif boyu şurada bitiyor. Siz dilerseniz son 5 sırayı geçmeyebilirsiniz. Dediğim gibi ellerimize sağlık. Şöyle iki lifimizi de birlikte göstereyim. Umarım beğenirsiniz.